Habil, kardeşinin gurur ve kibir dolu düşüncelerinin onu mahvedeceğini düşünüyordu artık. Ne kadar izah etse de Kabil yanaşmıyordu.
Yol gidiyor. Şuna benzerim. Bir çoban ateş tutuşturuyor karanlıkta. Ortalık aydınlansın diye gecenin kelebekleri etrafında dönüyorlar. Etrafında dönüyorlar. Sonra yavaş yavaş ateşin içine düşüyorlar. Ben bunu görüp de elindeki bezle gelmeyin, gelmeyin. Ateşe düşmeyin diyorum. Ateşe düşmeyin diyorum. Eteklerinizden çekiyorum sizi, ateşe girmeyin. Siz ise elimden kurtuluyorsunuz ateşe girmek için. Ben sizi uyarıyorum. Hep uyardım. Hep uyardım. Ama biz kulaklarımızı kapattık. Çünkü Allah'a kulağını kapatan ona hiçbir rahmet fayda sağlamaz ki. Ebu Cehil'e de anlatıyordun, Ebu Leheb'e de, Hazreti Ömer'e de. Ömer'in yüreğinde makes buluyordu. Ebu Cehil dinlemiyordu. Bu bir nasip meselesi. İnneke lâ tehdi men ahbebte velâkinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Allah dilediğini hidayete erdirir diyor Kur'an-ı Kerim. Üzülme diyor. Şimdi Kabe'de Hacer-i Esved'in orada.
Hayır Kabil, İn o saldan, ateşe gidiyorsun. Kabil! Kabil! Hayır! Hayır!
O gün insan ilk cinayetini işleyecekti. O gün kardeş kardeşi öldürecekti. Hiç yoktan sebeplerle haksız yere merhametsizce bir kardeş kardeşini öldürecekti.
Görüyorum ki çirkin düşüncelerini hala kafandan atamamışsın Kabil.
Sen bir şeytansın. Masum görünmeye çalışma. Ailemle aramızı bozdun.
Ne annem ne de babam sana kötü bir söz söylemedi. Üstelik ben de her zaman seninle iyi olmak istedim. Ama sen hep beni tersledin Kabil.
Kendini hep iyi gösterdin. Daha da kötüsü, senin yüzünden Allah benim hediyemi kabul etmedi. Sen olmasaydın bunların hiçbirisi olmazdı.
Verdiğin hediyeleri gördüm. Hepsi çürüktü. Allah samimi olmayanların hediyesini kabul etmez. Bu yüzden beni suçlayamazsın Kabil.
Sen olmasaydın bunlara gerek kalmazdı. Senin yüzünden küçük düştüm. Senden nefret ediyorum.
Öyle mi? Demek seni hep huzursuz ettim kardeşim.
Ancak seni öldürdüğüm zaman rahat edeceğim.
Dilerim senin soyun senin gibi kan dökücü olmaz.
Sen aile bağlarını bozan iki yüzlü birisin. Soyum için tehlikesin, benim için de.
Şüphesiz hem kendi günahını hem de benim günahımı yüklenmeni ve böylece cehenneme girmeni isterim. Haksız yere öldürenlerin cezası budur çünkü.
Yeter artık, yeter! Ebediyen sus! Ben, ben ne yaptım? Ne yaptım ben?
Kabil'in yeryüzünde kıskanacağı, nefret edeceği, kötülük yapabileceği kardeşi yoktu artık. Tüm dünya ona kalmıştı. Yapayalnız, çaresiz. Habil hayatını hep güzel yaşadı. Kardeşine karşı hep iyi olmak istedi. İlk ölen insan oldu. İlk öldürülen insan oldu. Şehitlerin ilki oldu. Cenneti ilk kazanan insan oldu. Habil iyiliği temsil etti, Kabil ise kötülüğü.
Habil, kalk hadi. Kalk. Hadi. Beni duyuyor musun? Habil, bırak şakayı. Aman Allah. Ne yaptım ben? Kardeşimi mi öldürdüm?
Kabil çok büyük bir hata yaptığını anlamıştı. Kardeşinin cesedini bir süre inceledi. Bedeni birden soğumuştu. Sonra babası aklına geldi. Kalbini büyük bir korku kapladı. Kardeşinin cesedini ormanın içine doğru götürmeye karar verdi. Daha sonra ne yapacağı hakkında bir fikri yoktu. Ceset çok ağırdı nedense. Sürükleyerek olabildiğince uzağa götürdü. Suçunu örtmeliydi. Ama nasıl? Babasına nasıl bir yalan uyduracağı konusunda uzun süre düşündü. Keşke hiç yapmasaydım diye içinden geçirse de yine de haklı olduğunu düşünmüyor değildi. Şu anki tek düşüncesi kardeşinin bedenini ne yapacağıydı. Orman gece olunca güzelliğini örtmüştü sanki. Kulağına sesler geliyordu. Sanki ağaçlar, kuşlar katil diye haykırıyordu. Bu ses onu çıldırtabilirdi. Her şeyin bir gün öncesine dönmesini arzu etti bir an. Şimdi evde ailemle olurdum diye geçirdi içinden. Oysa yalnız ve çaresiz kalmıştı. Sonra kendini toparlayıp cesedi tekrar sürüklemeye başladı. Babasının kendisini bulmasından çok korkuyordu. Daha çok uzaklaşmalıydı. Bir tepeye varınca durdu. Hem çok yorulmuş hem de midesi bulanmaya başlamıştı. Yıllardır yaşadığı orman kendisine küçük bir kafes gibi gelmişti. Ertesi gün değişen bir şey olmadı. Cesedi ne yapacağını bilmiyordu. Ne ceset için, ne kendisi için, ne geleceği için hiçbir fikri yoktu. Sadece üzüntü ve öfkeyle karışık bir duygu içindeydi.
Allah'ım şu karga kadar olamadım. Yazıklar olsun bana.
Kabil, yüksekçe bir tepede açtığı mezara kardeşi Habil'i gömdü. Hem rahatlamış hem de içini bir hüzün kaplamıştı. Kardeşinden ayrılmıştı artık. Halbuki kendisini seviyordu. Şimdi hem kardeşini kaybetmişti hem de ailesini. Geri dönmek istemedi. Babasına verebileceği bir cevabı yoktu. Buradan çok uzak bir yerde yaşamaya karar verdi. Neden böyle olduğunu tartıştı kendi içinde. Düşündü, düşündü. Habil'in iyi bir insan olduğuna karar verdi önce. Fakat yanlışlarının da olduğunu ve sırf bu yüzden ölümü hak ettiği sonucuna vardı tekrar. Kendisini bu konuda haklı buldu. Birçok defa uyardığım halde aynı hatalarını devam ettirdi dedi. Kabil hatasını kabul etmek istemiyordu. Kabil bu hal üzere babasından çok uzaklarda hayatına devam etti. Kabil ilk cinayeti işleyen insan oldu. Kabil'den sonra da bu cinayetler devam etti. İnsanoğlu haksız yere cana kıymayı daha sistemli bir hale getirdi.
Aynı anda onlarca, yüzlerce insanı öldüren yeni Kabiller türedi. Her Kabil kendi cinayeti için yeni silahlar üretti. Bu silahlarla insanları çocuk, kadın, yaşlı demeden öldüren Kabiller kendilerini hep haklı gördüler. Oysaki kendileri de dahil herkes onların haksız olduğunu bilmektedir. Bununla birlikte Kabillerin aramızdaki varlıkları kıyamete kadar sürecektir.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Hani birer kurban sunmuşlardı da birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen diğerine, andolsun seni öldüreceğim demişti. O da şöyle cevap vermişti: Allah ancak takva sahiplerinin sunduğunu kabul eder. Andolsun ki sen beni öldürmek için elini bana uzatsan bile, ben seni öldürmek için elimi sana uzatacak değilim. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım.